Bir elektroskopun yaprakları arasındaki açıklığın yapılan işlemlere bağlı olarak değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre elektroskop ve yapılan işlemlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi yapraklar arasındaki açıklık başlangıçta belli bir seviyede, yani şöyle bir elektroskop gösterelim. Başlangıçta yapraklar açıkmış. Daha sonra birinci işlem yapıldığında yapraklar daha da açılmış. Yani aynı yükle yüklenmiş demek ki. İkinci işlem sonucunda sıfırlanmış, nötrlenmiş yani yük miktarı. Üçüncü işlemde tekrar elektroskop bir yükle yüklenmiş ve yapraklar tekrar açılmış. bir. Elektroskop başlangıçta yüklüdür. Doğru. iki. Elektroskopa birinci işlemde onunla aynı cins yüklü bir cisim dokundurulmuş olabilir. Evet. Bu da doğru. Çünkü artış e, gözüküyor burada. üç. İkinci işlem sonunda elektroskop nötr olmuştur. Bu da doğru. dört. Elektroskop üçüncü işlem sonunda negatif yüklü olabilir diyor. Evet. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Yüklü olduğunu söylememiz mümkün. Cevabımız D şıkkı.